Uyurken ağzınızdan su geldiğini hissettiniz mi? Veya uyandığınızda yastığınızın su içinde kaldığını. İşte uzmanlara göre uyurken ağzınızdan su gelmesinin nedenleri ve çözüm önerileri. Videomuzun detaylarına geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sinüzit, alerjik rinit, uyku apnesi, tonsilit gibi hastalıklar ağzımızın uyurken açık kalmasını tetikler. Burnundan nefes alamayan insanlar ağzından nefes alır ve uyurken ağızları açık durumdadır. Bu durum doğrudan aşırı tükürük salgılanmasına yol açar. Evet, uyurken ağzınız açıksa sebebi bu olabilir. Sebeplerden bir başkası yanlış uyku pozisyonu. Yüzü koyun uyuduğunuzda mide üzerine baskı sağlanır ve tükürük salgılanmasını artırır. Tükürük ağızdan dışarı atılır, mide üzerine yatmak pek tavsiye edilmez. Farklı sakıncaları da vardır. Evet, ağzınızdan su geliyorsa bunun bir diğer faktörü problemli dişler olabilir. Ağızda meydana gelen iltihaplanma, çürük dişler, yeni çıkan dişler tükürük üretimini artırır. Bu da uyurken ağız suyunun akmasına yol açar. Alerjik durumlar. Histamin hormonu, mukus ve tükürük üretimi bazı alerjiler sonucunda artar. Yani bahar ve toz alerjisi olan kişilerde uyurken tükürük akması problemi yaşar. Reflü hastalığı. Midenin içindeki bazı içeceklerin yemek borusuna kaçması reflü olarak adlandırılır. Bu hastalık sonucunda tükürük bezleri olması gerekenden fazla salgılanır. Uyku sırasında yutkunma az gerçekleştiği için bu sıvı ağızdan dışarı tükürük olarak atılır. Evet, ağzınızdan su gelmesinin bir başka sebebi Parkinson olabilir. Parkinson hastalığı yutkunma mekanizmasının bozulmasına yol açar. Bu durum sonucunda ağızdan gelen su dışarı atılır. İlaçların yan etkileri. Antidepresanlar uyku sırasında ağızdan su gelmesine yol açar. İlaçlarınızı doktor gözetiminde kullanırsanız böyle yan etkileri en aza indirgemiş olursunuz. Birçok ilacın bu şekilde bir yan etkisi vardır. Sinir sistemi bozuklukları. Sinir sistemi bozukluğu sonucu oluşan hastalıklar otizm, Alzheimer, beyin felci ve benzeri yutkunmayı zorlaştırır. Hasta tükürüğünü zapt edemez. Evet, bir başka sebep ağız anatomisinde bozukluk olabilir. Ağız içindeki fazla diş, bozuk kemik yapısı, iltihaplı dişler, şişen bademcikler ağızdan su gelmesine yol açar. Ve kıl kurdu. Genellikle çocuklarda görülen kıl kurdu, tükürük bezlerinin hızlı çalışmasına neden olur. Uyku sırasında ağzınızdan su geliyorsa, bu durumdan şüpheleniyorsanız acilen dahiliye bölümünden bir randevu almanız önemli. Ağzınızdan su geliyorsa sebepleri bunlar olabilir. Bu yüzden mutlaka bir doktora danışmanıza fayda var. Videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam dileriz. Hoşça kalın.